Açtım. Oldu mu?
Açtım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Zemin Lav oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bende özel bir şey var.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Bende özel bir şey var. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ben lavın üstünde yüzüyorum. Ah be.
Arkadaşlar bende özel bir şey var. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar ben oyuna ilk girdiğimde öldüm ya.
Çark, çark çevirdim arkadaşlar. Çarktan çıktı. Gerçekten hiç gelişmedim.
Evet.
Hatta Halit bile gördü.
Evet.
Hiç gelişmedim değil mi Halit?
Evet. Robux bile yatırmayın. Yani arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten Robux'umuz yok.
Evet arkadaşlar. Size yalan söylemiyorum.
Yani Robux'umuz olsaydı neden direkt oyunu katır kutur katır kutur bitirmiyorduk değil mi?
Hemen şu an. Evet.
Arkadaşlar oyunda detay fark ettim. Hmm, fark ettim. Arkadaşlar bu duvar kırılmıyor.
Arkadaşlar bu videoya yirmi like istiyoruz.
yirmi like fazla oğlum, bize beş like yeter.
Ama arkadaşlar siz, sizi çok seviyoruz. on like koy, koyarsanız çok seviniriz arkadaşlar. on like.
Gel gel çabuk, başladı, en yüksek bu.
Evet arkadaşlar ben şimdi kafasına çıkacağım. Salih.
Ya oğlum sal bak, elimde pıt pıt var.
Evet. Bak hayır lütfen, tamam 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 abi. Tamam abi. Tamam abi. <laughs> Git git bakayım Salih. Salih lan ne yaptın Salih?
Oğlum ben ne yaptım?
Salih senin yüzünden öldüm ya.
Ben de öldüm arkadaşlar. Çark çevirsene.
Arkadaşlar.
Sen çark çevir. Ben arkadaşlar için
Benim sıram yok.
ben arkadaşlar için e, burada parkur yapacağım.
Arkadaşlar size uygun bir tane üst bulacağım arkadaşlar. Çok güzel bir tane. <laughs>
Evet, şu anda biraz üstü yeni başlamış gibi de. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bunun parkuru değişmiş.
Arkadaşlar bir tane daha video çekeriz inşallah. On, o videoda beş like gelirse ben kendi karakterimin üstün, üstlerini yapacağım.
Hadi. Bakın Halit diyor.
Evet arkadaşlar. Diğer videoda bir tane beş like gelirse kendi üstümü değiştireceğim.
Oğlum en üst bu değil. En üst şu kuleler.
Abi. Evet arkadaşlar yetişemedim.
Yanlış anladık arkadaşlar biz.
Arkadaşlar inşallah Allah bizi korur. Şuradan ben şu kafasına çıktım. Ya abi hayır ya, ben senin kafana çıkmak istiyorum.
Arkadaşlar belki üç tane kazanma yeri vardır diyeceğim de.
Evet arkadaşlar söyleyeyim.
Ama yenildi büyük ihtimalle.
Evet hayır arkadaşlar.
Zıpla zıpla zıpla.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Zıpla zıpla.
Hayır hayır. Şunun kafasına çıktım. Hayır.
Arkadaşlar.
Ah, oh, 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 yanıyor. Abi abi. Aa, abi ya tam son anda hem de ya.
Arkadaşlar yandı.
Ya arkadaş.
Arkadaşlar sizin için son saniye atladım. Bakın elimde ne var. Pıt pıt yapıyorum bununla. Bakın bakın. Arkadaşlar şuna bakın.
Arkadaşlar bu
Adamın bacağını falan kestim arkadaşlar. Bak. Halit.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar adam çok komik.
o, arkadaşlar bir tane başladı arkadaşlar. Ben tabi başlıyorum. En büyük.
Oğlum bacağını, bacağını falan kestiğim adam şurada lan.
Arkadaşlar ben Salih'in yanına geliyorum.
Oğlum bacağını kestiğim için çıkamıyordu lan.
Salih'in yanına geçtim. Salih'in yanına geldim arkadaşlar. Salih'in ar aş arkasındayım şu an. Salih'in da Salih görüyor musun beni?
Görüyorum. Burada burada birilerinin parçasını alıyorum şu anda.
Ben de seni görüyorum. <laughs>
Arkadaşlar
Arkadaşlar lütfen bu videoya on like koyun arkadaşlar. Çok seviyorum.
veya beş.
Evet arkadaşlar. Bize göre o like'lar çok iyi, çok özel.
Bize bir like bile çok özel.
Ama arkadaşlar en iyisi on like ya da yirmi like koyun.
yirmi like gelmez.
İnşallah bizim en iyi takipçilerimiz yaparsa. Arkadaşlar bu videoyu like koyanları da çok seviyoruz. Abone olanları da çok seviyoruz. Bu videoyu izleyenleri de çok seviyoruz.
Arkadaşlar ben burada birisini pıtlatamıyorum.
Arkadaşlar beni yapıyor bu ya. Arkadaşlar beni Salih ayağını kesmesin diye.
Tamam gel hamburger yiyeceğim. Gel sana da vereyim.
Ver bana ver, bana ver, bana ver, bana.
Yani.
Ya bana niye verin, vermiyorsun ya?
Dur vereceğim.
Gözümün önünde yiyorsun ya.
Dur neredesin vereceğim.
Başladı başladı. Bu ne ya?
Neredesin? Şu vinçe çıkalım.
Elmas var orada.
Şu vinçe çıkacağım, orada elmas var. Ben elmas alayım. Yok kaç tane. Yok kaç tane. Arkadaşlar lav geldi. Ya arkadaşlar yardım edin lan. Olmuyor olmuyor olmuyor. Abi bismillah. Ya arkadaşlar ya Salih bana yol vermedi.
Ya ne alaka arkadaşlar ya.
Arkadaşlar benim Robux'um onda olsaydı şu Grimal şefi Salih bitirtecektim. Ama şu an siz görmüyorsunuz tabii.
Arkadaşlar şu anda görü izlerseniz bu videoyu görersiniz. Bu videoyu izlerseniz şu anda ne yaptığımı görürsünüz. Ve adamın ayakları.
Salih Azrail oldu. Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar ben siz böyle ben sizi böyle şeyler ben hayır.
Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar bakın. Pıt yapıyorum adamı.
Abi en yukarı çık çabuk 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 çabuk.
Oha şu elmasa bak.
Arkadaşlar aha alamadım ya. Şansa bak.
Halit çabuk gel.
Geldi.
Dur.
Lan yapma yapma ya.
<laughs>
Yapma.
Çarktan çıktı. Sen de çevirsene çark. Ne? Arkadaşlar hala da Halit pıtlanmıyor.
Ya yapma ya arkadaşlar. Bu sahne ikide bir bana vuruyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben bunu iteceğim ya.
Arkadaşlar itiyor gerçekten.
Arkadaşlar yardım edin. Benim ayağımı kesmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar Salih ittim. Ama Salih kurtuldu.
Hayır ben arkadaşlar için. Ya oğlum bir dur ya.
Hayır. Dur ben manzaraya bakıyorum ya.
Dur bakalım.
Ee, manzaraya bakıyorum. Manzaraya bakıyorum. Bak arkamda bir kişi bana vuruyor.
<laughs> Arkadaşlar bu
Kim o? Ya yapma ya, ayağımı kırdı.
ayağını kırdım arkadaşlar. Arkadaşlar parkur yapıyoruz. Ha?
Evet hadi.
Birisi kırık bir bacakla yapıyor. Acaba kim?
Ya sus ya.
<laughs>
Arkadaşlar Salih benimle dalga geçiyor. Arkadaşlar yapmayın ama. Beni izliyorsunuz arkadaşlar. Salih tutuyorsunuz.
Oğlum.
Elmas var şurada. Ama gidemem.
Atlayabilirsin. Ben atladım. Ama geri düştüm. <laughs> Sen seni tuzağa soktum Salih. Seni tuzağa soktum.
Bekle benim. Gel parkur yapak. Neredesin? Dur kıpırdama. Bacağını alacağım.
Hayır. Arkadaşlar.
Gel şu çarkı çevir oğlum.
Çeviremiyorum. Benim sürem yok.
Ya şuna bastım mı çevriliyor.
O benim param yok ki. Bunlardan yok ki bende.
He benim var ondanmış. Arkadaşlar. Ejderham var. Ejderhanın ne işe yaradığını bilmiyorum ama arkadaşlar.
O seni takip ediyor.
Tamam.
Hem de kime, kime değerse onun kafası gidiyor galiba. Ama hayır ona vuruyor.
Tamam.
Aa, güzel bir yer ha bura. Burada vallahi altın falan filan bulunur ha.
Gel oğlum buraya.
Söyleyeyim.
Arkana. Arkaya.
Ben en yukarıdayım şu an. Abi yapma, itme, itme abi, itme, itme.
Ejderham. Ne haber? Dur oğlum. Yapmıyorum tamam.
Sen kafana bir şey ya, bu kızı itelim ya. Geldi bana.
Tamam.
Evet arkadaşlar kazandı.
Oğlum ben birisinin bacağını kestim.
Evet arkadaşlar ben burada mal. Au! Au hayır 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 hayır.
Arkadaşlar. Sizin için.
Yes, kurtuldum.
Sizin için. Sizin için.
Lava düştüm. Arkadaşlar Salih sizin için lava düştü. Bu ne biçim şey?
Gel manzaraya bakalım gel.
O manzara ne güzel. Ya yapma şunu ya.
<laughs>
Ya manzarayı da ben... Hayır bak ejderhanı bana salma. Bak seni döverim.
Sanırım.
Ya ne oldu? Abi ne oldu ya? Abi ben soruyorum. O videoyu bilenler. Bilir misiniz?
Arkadaşlar gitmiyor bu. Kandırıldık.
Evet arkadaşlar ben de üstüne bindim.
Oğlum.
Çalışmıyormuş arkadaşlar.
Birisi. Aa şurada zombi. Arkadaşlar burada zombiler var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar. Olmuyor. Aa.
Öldüm. Öldüm.
Abi. Vallahi abi.
Çabuk sen yaşayabilirsin arkadaşlar için.
Ne?
Sen arkadaşlar için yaşarsın.
Abi yapamam ya. Ay inşallah.
Yaparsın. Sonunda elmas var. Haydi elmas arkadaşlar için.
O önümde daha bir kişi var.
Ar haydi arkadaşları için.
Abi.
Haydi haydi.
Abi abi. abi. <laughs> Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Ya tam son anda tam elmasa dokunuyordum. Olmadı ya.
Evet. Arkadaşlar ben par arkadaşlar Halit nerede? Beraber insanlara bakacağız. Değil mi?
Niye?
Gel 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 bir.
Neden? Neden?
Gel bir.
Neden? Neden?
Gel gel insanlara bakacağız şurada.
Neden bakacağız?
Bunun için.
Ya hayır ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar kandırıldım ya.
Evin içinden çıkıyormuşuz arkadaşlar.
Kanalizasyon mu?
Ne alaka oğlum bacı? Bacına.
Abu! Geri düştüm ya.
Tamam arkadaşlar, Halit elendi.
Aha aha aha.
Üzgünüm Halit.
Arkadaşlar ben eğlendim. Bildiğiniz gibi.
İttirmeyin! İttirmeyin!
Ben yüzüyorum abi lavın içinde ya. Bu ne biçim şey?
Oğlum sen beni ittirdin ha. Şimdi bacağın gidiyor. Arkadaşlar beni ittirenin sonu.
Bu. <laughs>
Aşağı gitti korkak. Arkadaşlar aşağı düştüm.
Arkadaşlar şu
Arkadaşlar bir tek ben varım şu anda. Ve kazandım.
nasıl abi ya? Olamaz ama. Arkadaşlar. Güzel bir olabilir mi?
Yanımda dragonumla uçuyorum. Arkadaşlar bu videonun son oyunu. Ama Titanic arkadaşlar.
Titanic'te işte ya.
Titanic'i bilmeyen yoktur.
Mesela ben tek bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Şuradaki elmasa gitmem lazım.
Abi.
Elmasa ilk ben gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sayenizde elmasa ilk ben gittim.
Aldın mı?
Evet.
Nasıl?
Yanlış yere gittin Ali.
Nereye?
Buraya gelecektin.
Nereye gidiyor?
Yanlış yerdesin. Aa, arkadaşlar adamın bacağını aldım.
Arkadaşlar
Oha kemiğini çıkardım arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyorum.
Kemiğini çıkardım.
Salih'in yanındayım şu an. Ya arkadaşlar ya.
Kemiği.
Yetişebilirim. Aa.
Yetiştin.
Yetiştim. Ya çıksana kadın. Ya teyzeciğim çıkar mısın? Ya, teyzemi de ettim.
Hadi oğlum çık. Oraya yok olacak.
Yani böyle duruyor. Olmaz olsun. Aha. Burası da benim oldu. Yes! Kazandık be. Arkadaşlar sizin için kazandım bu maçı. Bu maç diyorum. <laughs> Bu maç diyorum bu.
Ne alaka maç ya?
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo yerine Ronaldo. Lionel Messi topu aldı.
Oğlum gel manzaraya bakalım.
Lionel Messi topu vurdu.
Hamburger ye. Gel hamburger hamburger ye.
Ya ver hamburgeri, ver hamburgerimi.
Nom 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 al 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 al.
Evet arkadaşlar bu partı son partı.
Evet.
Bundan sonra videomuzun sonumuza sonumuza geliyoruz.
Burası evin üstü yanlış yer Ali.
Nereye?
Şurada kulübe var.
Tamam tamam.
Oraya.
Tamam. Ben arabanın üstüne çıkacağım. Arabam Dacia. Yürüm kanımı aç.
Ölürsün.
Yürüm fakerimi aç. Araban Dacia. Araban Dacia'yı biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmeyen yoktur arkadaşlar yani.
Çok ünlü oldu.
Evet arkadaşlar bu Türkiye biliyordur yani.
Dur, dur bir şey deneyeceğim.
Ya yapma yapma ya.
<laughs> Arkadaşlar yaptı.
Yapma. İki ayağım da gitti. İki ayağım ben.
Arkadaş, arkadaşlar.
Nasıl yürüyeceğim şimdi ben? Sen bir akıl ettin mi ben nasıl yürüyeceğimi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Bu e, Sa Salih'i alıp camdan dışarı atacağım.
Oğlum senin gözün kapanıyor lan.
Evet. Ne olmuş? Oyunda böyle. Ya eli, bak sen benim neremi kırdın? Elimi, bacağımı, diğer bacağımı. Sen kafayı mı yedin? Ya ne yapıyorsun? Ar ya hayır arkadaşlar yardım edin ya.
<laughs>
Arkadaşlar var ya Salih, buraya arkadaşlarımız, takipçilerimiz gelsin. Seni buradan hemen aşağı atar. Sen ölürsün.
Hayır oğlum, takipçiler beni atmaz. Çünkü kanal benim.
Ama arkadaşlar yarım. Ama e, en çok Salih'in kanalı, yarımı da benim. Değil mi?
Arkadaşlar bu arada Halid'in de kanalı var.
Evet. Yazabilirsin.
Arkadaşlar burada parkur yapmak zorundayız.
Arkadaşlar hemen öldüm ya. Bu ne biçim şeydi.
Evet arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar şu an.
Dur video bitirişi yapalım.
Evet dur dur geliyorum yanına.
Ya oğlum!
Evet. Ya ya.
<laughs> Dur lan şuradan çarkını aç.
Dur çarpımı açayım. Ya ben açacağım ben ben.
Ben de açıyorum.
Ben açayım.
Ne oldu?
Arkadaşlar lazer silahı geldi bana.
Arkadaşlar bana bir şeyler oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Dur lan.
Arkadaşlar.
Dur elimdekini deniyorum.
Yapma yapma.
Tamam videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik arkadaşlar.
Dur oğlum dur.
Yapma yapma ya yapma.
Yapmayacağım tamam yapmayacağım gel.
Evet arkadaşlar.
Duralım duralım şöyle.
Videomuzun sonuna geldik.
Hadi bay bay.
Ya, yapma yapma. Yapma. Evet arkadaşlar görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik.
Geldik. Görüşürüz.
Finaldeyiz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hadi bay.